Spor sosyolojisinin değerlendirilmesi, alanın gelişimi, zorlukları ve geleceği. Bu makale, Uluslararası Spor Sosyolojisi Derneği ve Uluslararası Spor Sosyolojisi İncelemesi Dergisi'nin 50. yıl dönümü vesilesiyle hazırlanmış özel sayının içeriğini tanıtmaktadır. Sayının misafir editörleri olan derneğin mevcut başkanı Elizabeth C.J. Pike, önceki başkanı Steven J. Jackson ve derginin mevcut editörü Lawrence A. Wenner, bu özel sayının ortaya çıkış sürecini ve ana temasını ele almaktadır. 50 yılda 50 değerlendirme, spor sosyolojisinin gelişimi ve karşılaştığı zorluklar. Makalede, spor sosyolojisinin gelişim süreci, Uluslararası Spor Sosyolojisi Derneği ve Uluslararası Spor Sosyolojisi İncelemesi Dergisi'nin kuruluşu ele alınarak, sporun sosyal ve kültürel bağlamda incelenmesine yönelik akademik bir alan yaratılmasının önemi vurgulanmaktadır. Spor sosyolojisinin akademik dünyadaki yeri, meşruiyeti, etkisi ve toplumla olan etkileşimi gibi konular, alanın geçmişten günümüze taşıdığı temel zorluklar arasında sayılmaktadır. Ayrıca, bu özel sayının oluşturulması sürecinde karşılaşılan zorluklar ele alınmaktadır. 50 yıllık bir alanın geniş kapsamını yansıtabilmek amacıyla 50 yılda 50 değerlendirme stratejisi uygulanmış ve 50 önemli akademisyenin görüşlerine yer verilerek farklı kimliklerden ve coğrafyalardan gelen bilim insanlarının katkılarıyla alanın gelişimi, kullanılan kuramlar ve yöntemler üzerine çeşitli bakış açıları sunulmuştur. 1964 yılında İsviçre'nin Cenevre kentinde bir araya gelen 8 spor sosyoloğu, 1965 yılında Uluslararası Spor Sosyolojisi Komitesi'nin kurulmasına öncülük etti. Bu girişimi, 1966 yılında Uluslararası Spor Sosyolojisi İncelemesi adlı derginin yayımlanması takip etti. 1993 yılında hem derneğin hem de derginin isimleri değiştirilerek sırasıyla Uluslararası Spor Sosyolojisi Derneği, ISSA ve Uluslararası Spor Sosyolojisi İncelemesi, IRSS olarak güncellendi. 2015 yılına gelindiğinde, ISSA 50. yılını kutlarken, IRSS de 50. cildini yayımlamıştır. Bu önemli yıl dönümünü onurlandırmak amacıyla ISSA ve IRSS yönetim kurulları, spor sosyolojisinin gelişimi, karşılaştığı zorluklar ve gelecekte izleyeceği olası yönler üzerine odaklanan özel bir yıl dönümü sayısı hazırlamaya karar vermiştir. Spor sosyolojisinin gelişimi, ISSA ve IRSS. Spor sosyolojisi, akademik bir alt disiplin olarak uzun yıllardır kabul görme mücadelesi vermektedir. Hem genel sosyoloji alanındaki akademisyenler hem de spor bilimi ve kinezyoloji alanlarındaki uzmanlar, sporun akademik bir inceleme konusu olup olmadığı konusunda çeşitli tartışmalar yürütmüştür. Geleneksel sosyologlar, sporun toplumsal incelemeye değer bir konu olup olmadığını sorgularken, bazı spor bilimi ve kinezyoloji akademisyenleri, sporun sosyal ve kültürel yönleri üzerine yapılan çalışmaları gereksiz bulmuştur. Bu akademik alanın erken gelişim aşamalarında, çalışma alanı genellikle spor sosyolojisi olarak adlandırılmıştır. Ancak 1970'lerin sonlarından itibaren bu terim, sporun sosyolojisi olarak değişmeye başlamıştır. Bu değişim, sporun sadece yüzeysel bir araştırma alanı olarak görülmek yerine, ciddi sosyolojik incelemeler gerektiren bir konu olduğunu vurgulamak amacıyla yapılmıştır. Ancak günümüzde bile, spor sosyologları çoğunlukla sporla ilgili bölümlerde çalışmakta ve yayımlarını bu alana özgü dergilerde yapmaktadır.
Bu durum, genel sosyoloji alanı ile etkileşimlerini sınırlayarak, akademik ve kamusal alandaki etkilerini azaltabilmektedir. Ayrıca, günümüzde spor sosyolojisi akademisyenleri, araştırmalarının bilimsel ölçütlere uygunluğu ve etkisi konusunda giderek daha fazla baskı altına alınmaktadır. Veri odaklı araştırmaların ön planda tutulması ve etik denetim süreçlerinin giderek daha kısıtlayıcı hale gelmesi, eleştirel analizleri ve yenilikçi çalışmaları zorlaştırmaktadır. Bütün bu zorluklara rağmen, spor sosyolojisinin son 50 yılda önemli bir ilerleme kaydettiği söylenebilir. Beşeri bilimler genel olarak neoliberal politikalar nedeniyle tehdit altında olsa da spor, hem akademik dünyada hem de toplum genelinde büyük bir ilgi görmeye devam etmektedir. Spor sosyolojisi, bazı üniversitelerde ve ülkelerde meşru bir araştırma ve kariyer alanı olarak güçlenmiş ve antropoloji, iletişim, ekonomi, toplumsal cinsiyet çalışmaları, uluslararası ilişkiler ve siyaset gibi farklı disiplinlerden akademisyenlerin ilgisini çekmiştir. Spor sosyolojisi artık sadece bir sosyoloji dalı olmanın ötesine geçerek, geniş bir sosyal ve kültürel çerçevede değerlendirilen bir araştırma alanı haline gelmiştir. Uluslararası Spor Sosyolojisi Derneği, ISSA, dünya çapında düzenlenen akademik konferanslarla spor sosyolojisinin gelişimine katkıda bulunmaya devam etmektedir. Latin Amerika, Kuzey Amerika, Avrupa, Çin, Japonya, Kore ve Tayvan gibi bölgelerde düzenli olarak spor sosyolojisi konferansları yapılmaktadır. ISSA, aynı zamanda Uluslararası Sosyoloji Derneği, ISA, bünyesinde Araştırma Komitesi 27 olarak faaliyet göstermektedir. Bu alanın gelişimi, yayımlanan akademik çalışmaların artışıyla da gözlemlenmektedir. Uluslararası Spor Sosyolojisi İncelemesi, IRSS, spor sosyolojisine odaklanan ilk akademik dergi olmuştur. İlk olarak Polonya'da yayımlanmaya başlayan dergi, 1983'te Almanya'ya taşınmış, 1997'de ise İngiltere merkezli yayınevi Sage tarafından yayımlanmaya başlamıştır. Başlangıçta yılda bir kez yayımlanan dergi, 1973'te 3 ayda bir, 2012'de 2 ayda bir ve 2015 itibarıyla yılda 8 sayı olacak şekilde yayımlanmaya devam etmektedir. Açık erişim politikalarına uyum sağlayarak, online first formatında makaleler sunarak daha geniş bir kitleye ulaşmayı amaçlamaktadır. Spor sosyolojisi alanındaki araştırmaların görünürlüğü her zaman en yüksek seviyede olmasa da, bu alan toplum üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Spor sosyolojisi araştırmaları, politika geliştirme süreçlerine katkıda bulunmuş ve kamuoyu ile medya ilgisini birçok kritik soruna yönlendirmiştir. Bugün spor sosyolojisinin ortaya çıkardığı önemli konular arasında şunlar yer almaktadır. Büyük spor organizasyonlarındaki yolsuzluklar ve kamu fonlarının yanlış kullanımı. Profesyonel sporlarda aşırı kar elde edilmesi, hızla artan maaşlar ve bilet fiyatları. Sporcuların cinsiyet, cinsel yönelim, etnik köken, engellilik gibi kimlik unsurlarına göre ayrımcılığa maruz kalması. Spor endüstrisinde çalışan bireylerin sağlığının ve refahının, performans ve başarı uğruna ihmal edilmesi. Sporun, sosyal eşitsizliklere karşı bir mücadele ve protesto alanı olarak kullanılması. Spor sosyolojisi, ISSA ve IRS'in 50.
Yıl dönümünde, bir yandan tehdit altında bir akademik alan gibi görünse de, diğer yandan hiç olmadığı kadar kamusal tartışmalara katkıda bulunmaktadır. Spor sosyologları, Uluslararası Sosyoloji Derneği'nin eski başkanının çağrısıyla gündeme gelen kamusal sosyoloji kavramına büyük ölçüde yanıt vermiştir. ISSA ve IRS'in 50. Yılı, aynı zamanda C. Wright Mills'in Toplumsal Hayal Gücü adlı klasik eserinin yayımlanışının 50. Yıl dönümünden sadece 6 yıl sonrasına denk gelmektedir. Mills, bireysel deneyimlerin geniş toplumsal yapılarla nasıl bağlantılı olduğunu, kişisel sorunların kamusal meselelerle nasıl iç içe geçtiğini ve bilimsel analizlerin politik farkındalıkla nasıl buluşması gerektiğini vurgulamıştır. Bu anlayış doğrultusunda, bu özel sayıda yer alan makaleler küresel ve yerel, makro ve mikro, nitel ve nicel araştırmaları bir araya getirmekte ve en önemlisi, hem bağlamsal olarak anlamlı hem de kamuoyu tarafından erişilebilir olmayı amaçlamaktadır. 50 yıllık spor sosyolojisini temsil eden özel sayının zorlukları. Bu özel sayıda, spor sosyolojisinin geçmişten günümüze gelişimini ve gelecekte izlemesi gereken yönleri belirlemeye çalıştık. Ancak bu süreç oldukça zorlu oldu. Öncelikle bu özel sayının kapsamının ne olacağı, hangi konuların dahil edilip edilmeyeceği, hangi yazarların davet edileceği ve bu seçimlerin hangi kriterlere dayanacağı gibi konularda karar vermemiz gerekti. Sonuç olarak, 50 yılda 50 değerlendirme stratejisini benimseyerek, spor sosyolojisi alanında öne çıkan 50 akademisyenin görüşlerini içeren bir format oluşturduk. Bu akademisyenler, spor sosyolojisinin geçmişi, bugünü ve geleceğine ışık tutarken, aynı zamanda coğrafi konum, dil, toplumsal cinsiyet, cinsel yönelim, ırk ve etnik kimlik açısından da çeşitliliği temsil etmeye özen gösterdik. Bu çerçevede, ISSA ve IRS'e önemli katkılarda bulunmuş akademisyenleri belirlemek için en az bir dönem dernek yönetiminde, yönetim kurulu, genişletilmiş kurul veya IRSS Editörler Kurulu, görev yapmış bilim insanlarını seçtik. Başlangıçta 80 adaylık bir liste oluşturduk ve hedefimiz olan 50 makaleye ulaşmak için çeşitli akademisyenlere davet gönderdik. Ancak bazı yazarlar, zaman darlığı, emeklilik, sağlık veya kişisel nedenlerden dolayı bu özel sayıya katkıda bulunamadı. Bu süreç boyunca, seçtiğimiz akademisyenlerin alanın tarihini yansıtması kadar, geleceğe dair bir vizyon sunmalarını da sağlamaya çalıştık. Alanın geçmişindeki baskın unsurları, örneğin İngilizcenin ve erkek akademisyenlerin ağırlığı, göz önünde bulundurarak, çağdaş spor sosyolojisinin nasıl bir yönde ilerlemesi gerektiğini tartışmaya açmayı amaçladık. Sonuç olarak, bu özel sayıda 24 farklı ülkeden, 29'u erkek ve 21'i kadın olmak üzere toplam 50 akademisyenin katkıları yer aldı. Bu çeşitlilik, 1966 yılında yayımlanan IRS'in ilk sayısında yalnızca 13 ülkeden yazar bulunması ve yalnızca bir kadın akademisyenin yer almasıyla kıyaslandığında önemli bir ilerlemeye işaret etmektedir. Seçimlerimizin ve bu özel sayının kapsamının tartışmalara neden olabileceğini biliyoruz ve bu sayıya dahil edemediğimiz geçmiş ve günümüz akademisyenlerinden özür dileriz. Tüm yazarları, spor sosyolojisinin değerlendirilmesi başlıklı 2000 kelimelik kısa makaleler yazmaya davet ettik ve onlardan 3 temel noktaya odaklanmalarını istedik. Spor sosyolojisinin gelişim süreci.
Alanın gelecekte karşılaşacağı zorluklar. Spor sosyolojisinin gelecekte hangi yönlere ilerlemesi gerektiği, özellikle teorik, tematik ve bölgesel national düzeyde tartışmalar üzerinden. Bu özel sayının genel çerçevesi de aynı perspektifle şekillendirildi. Sayıda öne çıkan ana temalar arasında kimlik politikaları, sapkınlık, kapitalizm ve sporun metalaşması, siyaset, güç ve kontrol, ulusal kimlik ve küreselleşme konuları yer almaktadır. Makalelerde farklı teorik yaklaşımlar kullanılmış ve metodolojik tartışmalara da yer verilmiştir. Yazarlar, gelecekteki akademik çalışmalarda ele alınması gereken konular hakkında önemli noktalar vurgulamış olup, bu özel sayının yeni tartışmalara zemin hazırlamasını umuyoruz. Spor sosyolojisinin ISSA ve IRS'in geleceği. Bu özel sayının hazırlanması sürecinde, spor sosyolojisinin geleceğine dair kritik iki ana mesele öne çıkmıştır. Dil ve disiplinler arası etkileşim. Dil ve akademik iletişim. Spor sosyolojisi uluslararası bir alan olmasına rağmen, İngilizcenin akademik dünyada baskın dil olması hala büyük bir engel teşkil etmektedir. Konferanslarda, sosyal medyada ve akademik yayınlarda İngilizcenin temel dil olarak kullanılması, diğer dillerde yapılan çalışmaları gölgede bırakmaktadır. Ayrıca, akademik dilin gereğinden fazla karmaşık hale gelmesi, örneğin akademik jargon kullanımı, bazen araştırmaların anlaşılmasını zorlaştırarak akademik iletişimi daha da sınırlamaktadır. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü, UNESCO tarafından 2010 yılında yayımlanan bir rapora göre, sosyal bilimlerde yayımlanan akademik dergilerin %80'i İngilizce olarak yayımlanmakta ve sosyoloji alanındaki en etkili yayınların 3'te 2'si yalnızca 4 ülke, Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık, Hollanda ve Almanya tarafından üretilmektedir. Buna karşılık, Okyanusya, Latin Amerika ve Afrika'nın her biri dünya çapındaki akademik makalelerin yalnızca %5'ini üretmektedir. Bu sorunun farkında olan ISSA, İngilizce dışındaki akademisyenlerin dernek faaliyetlerine daha fazla katılımını sağlamak için çeşitli adımlar atmıştır. Örneğin, dernek yönetiminde genellikle 18 farklı ülkeden üyeler bulunmaktadır. Konferanslar farklı bölgelerde düzenlenmekte ve bazen ev sahibi ülkenin ana dilinde paralel oturumlar sunulmaktadır. Ancak, sadece dil engelleri değil, aynı zamanda farklı akademik yazım stilleri de İngilizce konuşmayan akademisyenlerin küresel spor sosyolojisi alanına katkı yapmasını zorlaştırmaktadır. Bu nedenle, bu sorunun daha fazla ele alınması gerekmektedir. Disiplinler arası etkileşim ve spor sosyolojisinin konumu. Spor sosyolojisi, diğer sosyal bilimler ve ana akım sosyoloji ile daha fazla işbirliği yaparak alanın marjinalleşmesini önlemelidir. Ancak, akademisyenlerin araştırmalarında yüksek değerlendirme puanı almak, işe alım komitelerinin kriterlerine uymak ve dış finansman sağlamak gibi baskılar, araştırmaların yeni kuramları aceleyle spora uygulama, belirli kültürel ve bölgesel bağlamları hızla sömürme ya da herhangi bir kaynaktan fon almak gibi riskli yaklaşımlara yönelmesine neden olmaktadır. Spor sosyolojisinin ilk yıllarında bu alana ilgi duyan akademisyenler beden eğitimi, sosyal psikoloji, tarih ve felsefe gibi farklı disiplinlerden gelmekteydi. Bugün de spor sosyolojisinin yalnızca kendi içinde bir alan olarak kalmaması, diğer sosyal bilimler, spor bilimleri ve ana akım sosyolojiyle daha güçlü diyaloglar kurarak akademik dünyadaki yerini güçlendirmesi gerekmektedir. Bu özel sayıda yer alan makaleler, spor sosyolojisinin geçmişini ve bugününü değerlendirirken, geleceğe dair tartışmaları da ilerletmeyi amaçlamaktadır. Alanın sürdürülebilirliği ve gelişimi için daha fazla disiplinler arası işbirliği teşvik edilmeli ve dil engellerini aşmaya yönelik daha kapsayıcı politikalar geliştirilmelidir.